Kutay'dan Anıl düşüncesi var şimdi. Vuruş geldi. Sert bir vuruş. Kontrol şık. Şimdi Enes aradan verdi. Defansın müdahalesi var. Batuhan'a pas oldu. Batuhan çok şık aldı önüne Batuhan. Yaptı vuruşunu dışarıya. Kutay. Oyun devam etti. Ersin aldı önüne. Ersin'in vuruşu ve gol! Kutay. Enes'in baskısı var. Kutay uzaklardan denedi az farklı. Kutay'ın önünde kaldı. Kutay'ın vuruşu. Seken top bir kez daha vurdu Kutay ama. Karşı karşıya dışarıya. Oynadı Çağlar ile. Çağlar yerden bıraktı şimdi Mert. Topu kazandı. Mert'in vuruşu ve gol! Yerden iyi pas. Kontrol, vuruş. Az farklı aldı topu. Enes indi. Yaptı dar açıdan vuruşunu dışarıya. Beklentisi vardı. Karşılaşma devam ediyor. Uzun top. Mert alamadı önüne şimdi. Karşı karşıya. Batuhan yaptı vuruşunu Berkan. Penaltılara gideceğiz. Son on altı takımını bulmak için bu arada vuruş ve gol! Abdullah verdi pasını. Yine kaptan karşı karşıya Berkan. Kontrol uzun gönderildi. Şimdi Mert aldı önüne. Mert!